Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'i zora sokacak hamle, üstünlük Ukrayna'ya geçebilir. Avrupa'da bazı ülkelerin hamleleri Rusya lideri Putin'i zor duruma soktu. Ukrayna, yakın zamanda Danimarka, Hollanda ve Norveç'ten teslim alacağı F on altılar sayesinde Rusya'ya karşı havada üstünlük kurmayı bekliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın on sekiz ay önce ülkesini işgal etmesinden bu yana batılı müttefiklerini kendisine F on altı savaş uçakları vermeye ikna etmeye çalışıyordu. A B D on yedi Ağustos'ta, kendi üretimi olan F on altı savaş uçaklarının Ukrayna'ya gönderilmesi için Hollanda ve Danimarka'ya onay verdi. Bu kapsamda Danimarka, Ukrayna'ya on dokuz savaş uçağı tedarik edecek. Uçaklardan altısının yılbaşında, sekizinin gelecek yıl ve kalan beşinin de iki bin yirmi beşte Ukrayna'ya teslim edilmesi planlanıyor. Hava üstünlüğü Ukrayna'ya geçebilir. Aya konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan emekli hava pilot Korgeneral Doktor Erdoğan Karakuş, Rusya ve Ukrayna'nın hava gücünün yetersiz olmasının en önemli konulardan biri olduğunu belirterek, F on altılar eğer Ukrayna'ya verilirse, o zaman hava üstünlüğünün Ukrayna'ya geçme imkanı var. F on altıların hepsi lazer güdümlü bomba atma yeteneğine sahip. Rusların uçakları ise buna sahip değil dedi. Karakuş, Rusya'nın lazer güdümlü bomba atabilen uçağı bulunmaması nedeniyle alçak irtifadan saldırı yaparken isabet ettirmek için dalışları esnasında rahatlıkla hava savunma sistemlerine takıldığını aktararak, A B D'nin Ukrayna'ya sağladığı yüzlerce Stinger hava savunma füzesinin bu nedenle işe yaradığını ve Rusya'ya ait çok sayıda uçak ve helikopter düşürebildiklerini söyledi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.